Destan dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Alpağ dağlara karşı daha büyük bir öfkeye bürünürken Akkız'ın huzuruna getirmesiyle Alpağ'ı sakinleştirecek ve Alpağ'ı iyileştirecek. Böylelikle Akkız Alpağ Han'ın gözünde bir kere daha girecektir ve dağlılar ve gök arasına barış sağlanmak istenecek. Bu istenen barışın karşılığı olarak da Çolpan'ın obasından kız almak istenecek. Öncelikle Kaya için çocuk doğuracak birini isteyecekler. Alpağ minnettarlık beslediği için Akkız'ı düşünecektir. Bu duruma Kaya çok memnun olacak. Sebebi ise zaten Kaya'nın hoşlanması olacak. Bu durum Çolpan Hatun'u da çok mutlu edecek. Ama Batuga bunu duyunca delirecek. Akkız da bu olayı duyunca deli olacak ve asla kabul etmeyecektir. Ama Çolpan Hatun'u Akkız'ı yola getirmek için planlar yapacak. Akkız Tutku'nun bir şeyler çevirdiğini anladı, o yüzden kaçarken habersiz bunu yaptı. Tutku da Kaya Teci'nden çocuk doğurmak için planlar yapacak. Bakalım yeni bölümlerle beraber bizleri daha fazla neler bekliyor olacak. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.